Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu malum Hicri yılbaşımız. Bu gece yepyeni bir yıla giriyoruz arkadaşlar. Büyük manevi feyizlerle dolu olan bir yıl olacak inşallah. Ve bu gece çok ama çok önemlidir. Muharrem ayının ilk on günü çok kıymetlidir, çok faziletli günlerdir. Bu on güne özel zikirlerimiz devam edecek kanalımızda. Şimdi bu gece yapılması gereken şeyler nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı da unutmayalım inşallah. Muharrem ayında oruç da var, belli namazlar da var. Yine Allah dostlarından, büyük zatlardan yapıla gelen bazı zikirler, ibadetler var. Bu zikirler çok önemli, bu ibadetler çok makbuldür arkadaşlar. Her kim Muharrem ayında Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri olmak üzere üç günü peş peşe oruçlu olarak geçirirse o kimseye dokuz yüz sene nafile ibadet etmiş sevabı yazılır. Bakın, dokuz yüz sene nafile ibadet etmişçesine sevap kazanır. Herhangi bir aydan on üç, on dört ve on beşinci günler olan Eyyam-ı Biyız günleri oruçlu geçiren kimseye Allah-u Teala birinci gününde on bin sene, ikinci gününde yüz bin sene, üçüncü gününde ise üç yüz bin senelik ecir verir. Şimdi bazı insanlar var, bazı kişiler var, e, yorumlarda görüyorum. Kaynak nedir? Kur'an-ı Kerim'de ayet var mıdır diyen bazı e, sivri zekalılar var. Bakın, Peygamber Efendimizin çok güçlü bir hadis-i şerifi var. Her ayın on üç, on dört ve on beşinci günleri oruçlu geçermiş Efendimizin hayatında. Her ayın on üç, on dört ve on beşi ve yine Aşure günü orucuyla ilgili de hadis-i şerifler var. Yani Kur'an-ı Kerim'de belki olmayabilir bazı şeyler ama zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i şerh etmeye, açıklamaya, anlatmaya ve tefsir etmeye gelmiş. Vazifesi bütün insanlığa rehber olmak, vazifesi bütün insanlığı doğru yola götürmektir. Ve Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde de nice bilgiler, hikmetler vardır. Kur'an-ı Kerim'de olmayıp da hadislerden öğrenilen birçok bilgi vardır. Hatta kıldığımız beş vakit namazın bazı bölümleri de Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerindendir. Peygamber Efendimiz hakkında ayet-i kerime de vardır. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor Rabbimiz. O yüzden biz Peygamber Efendimizin yapın dediklerini yapacağız. Tavsiyelerine uyacağız inşallah ve şu çenemizi kapatacağız. Yani Allah'ın sevgilisi, sevdiği kulu olabilmek için bu yoldan başkası yalandır. Ve Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Benden sonra bu iki şeye sımsıkı sarılın buyuruyor. Nedir o? Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi de benim sünnetim.
Yani bütün hayatını konu alan hadis-i şeriflerden tutun, Peygamber Efendimizin yaptığı bütün sünnetlerini tutun. Bunların hepsine sünnet diyoruz arkadaşlar. Kim sünnetinden yüz çevirirse o helak olmuştur. Günümüzde de sadece Kur'an mealciliği ile kendini kandıran bazı insanlar var. Kur'an mealciliği üzerinden yürümeye çalışan ve hadis-i şeriflerin tümünü inkar eden bazı insanlar var. Rabbim bunlara acilen hidayet ve basiret ihsan eylesin inşallah. Her kim Muharrem ayında bir gün oruç tutarsa o kimsenin tuttuğu her bir güne karşılık olarak kendisine otuz günlük oruç sevabı verilir. Her kim Muharrem ayının ilk cuma gününü oruçlu geçirirse o kimsenin bütün geçmiş günahları bağışlanır. Yani bu cuma arkadaşlar Muharrem ayının ilk cuması. Bunu kaçırmayın inşallah. Çok önemli cuma günü oruç tutmak. Her kim Aşure gününe kadar olan Muharrem ayının ilk on gününü oruçlu olarak geçirirse Firdevs-i Âlâ cennetine varis kılınanlardan olur. Bakın bunların hepsi hadis. Kur'an-ı Kerim'de olmayabilir ama Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleridir bunlar. Bizzat Allahü Teala'dan alarak bütün insanlığa duyurmuştur bunları. Asla şüphe yoktur arkadaşlar. Aşure günü kim zerre kadar sadaka verirse Cenab-ı Hak o kimseye Uhud dağı kadar sevap verir. O sevabı mizana koyar. Bir kimse o gün ilim veya zikir meclisinde hazır olursa Cenab-ı Hakk'ın onu cennetine alması üzerine vacip olur. Aşure günü üç yüz kere Ya Razzak okuyanın bir sene rızkı bol olur. Bir dahaki Aşure gününe kadar bol rızık içinde yaşar arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ve Aşure gününe özel Ya Razzak zikrini inşallah yapalım. üç yüz kere Ya Razzak okuyalım Aşure gününde. Onun seslendirmesini yapacağım. O gün on mümine selam veren bütün ehli imana selam vermiş gibi sevaba nail olur. Aşure gününde on kişiye en az selam verin. Aşure günü bir yetimin başını okşayan o yetimin başındaki kıllar kadar cennet derecesine ulaşır. Bir kimse Aşure günü evinin nafakasını arttırırsa bütün sene boyunca o evde rızık bolluğu hasıl olur. Muharrem ayında çekilecek olan zikirler ve tesbihler de şunlardır arkadaşlar. Çok önemli bunlar da. Muharrem ayının ilk gününde her birinde besmele çekerek bir defaya mahsus bin ihlas okunursa Allah Celle Celaluhu bu alemden kul borcu ile götürmez o kişiyi. Yani kul hakkı borcunuz olmadan ahirete irtihal edersiniz arkadaşlar.
Bu ay bol bol istiğfar etmek lazım. Muharrem ayının ilk günü her birinin başında besmele çekerek üç yüz altmış defa Ayetel Kürsi'yi okursa arkasından üç, beş veya yedi kere Allahümme ya muhavvilel havli vel ahval havvil halena ila ahsenil hal bihavlike ve kuvvetike ya azizu ya müteal ve sallallahu aleyhi ve sellem derse dünyada bela görmez, istemediği her şeyden bir sene boyunca korunur biiznillah. Sağlık ve selamette olur. Birinci gün yüz defa estağfurullah çekmek çok önemli. İkinci gün yüz defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek çok önemli. Üçüncü gün üç yüz on üç defa Ya Selam Celle Celaluhu zikrini çekmek çok faziletli. Dördüncü gün yüz defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdü ve hu ala kulli şeyin kadir zikrini çekmek çok önemli. Beşinci gün yüz defa Ya Rahman Ya Rahim zikrini çekmek çok önemli. Altıncı gün yüz defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikrini çekiniz. Yedinci gün yüz defa İhlas suresi okumak çok sevap. Sekizinci gün yüz defa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah zikrini çekmek yine çok ama çok sevap arkadaşlar. Dokuzuncu gün alışveriş yapılır. kırk bir defa selamün kavlen min Rabbir Rahim. otuz üç defa eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. altmış altı defa İhlas suresi bol bol okuyun. Bunları da ihmal etmeyin Aşure gününde. Muharrem ayı boyunca her gün yüz besmele, kırk salaten tuncina, yüz hasbünallah ve ni'mel vekil, on la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, yüz ya vedüd zikri, yüz la ilahe illallah zikri, bin Allah lafzı, yani Allah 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 tesbihle alın şöyle dönün arkadaşlar. Muharrem ayında meydana gelen bazı hadiseler var. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek torunları Hazreti Hüseyin Efendimizin ve evlatlarının Kerbela'da şehit edilmesidir. Muharrem ayında meydana gelmiştir ve İslam alemi için çok elim bir olaydır. İslam aleminin kanayan yarasıdır. Yüzyıllardır devam eden kanayan yaramızdır arkadaşlar. Rabbim onlara gani gani rahmet eylesin. Hüseyin Efendimiz ve Kerbela'da şehit olan bütün yaranına selam olsun. Rabbim onlara gani gani rahmet eylesin. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın işlediği günahtan sonra tövbesinin kabul edildiği gündür. Muharrem ayının onuncu günü. Hazreti İdris Aleyhisselam'ın diri olarak göğe yükseltilmesi de yine Muharrem ayında gerçekleşmiş. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin tufandan kurtulup karaya oturması da yine Muharrem ayında gerçekleşmiş. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşte yanmaması, ateşe atıldığı halde ateşin onu yakmaması yine bu Muharrem ayında gerçekleşmiş. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf'a kavuşması yine Muharrem ayında gerçekleşmiş. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıklarından kurtulması, sağlığına kavuşması yine Muharrem ayında gerçekleşmiş. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Kızıldeniz'den geçip İsrailoğullarını Firavundan kurtarması da yine Muharrem ayında gerçekleşmiş. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtulması da yine bu ayda gerçekleşmiş. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğumu ve ölümden kurtarılıp göğe yükseltilmesi yine bu ayda olmuş arkadaşlar. Rabbim hepsine gani gani rahmet eylesin. Muharrem ayının ibadetlerini yapabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Unutmayalım, Cuma günü mutlaka oruç tutun arkadaşlar. Rabbim şimdiden makbul buyursun diyelim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Ve yine Aşure günü de alışveriş yapılır. Hatta aşure yapılıyor ve konu komşuya dağıtılıyor. Bu da çok büyük sevaptır, sadakadır arkadaşlar o da. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.